Tesellüm menüsüne 3 şekilde ulaşabiliriz. Birinci olarak menümüz üzerinden nakliye otomasyonu, sevk işlemleri, tesellüm. Ya da üst tarafta vermiş olduğumuz kısa yol tuşlarını kullanarak şuradan ikinci tesellüm butonunu kullanarak tesellüme girebiliriz. Ya da kısa yol fonksiyon tuşlarını kullanarak Ctrl L kısaca direktmen tesellüme girmemizi sağlar. Şu an ben Ctrl L tuşlarıyla tesellümümü açtım. Tesellüm ekranında herkesin, kullanıcının kendine ait tesellüm serisi ve tesellüm numarası gelmektedir. Ve şu an yeni ekranı karşımda açıktır benim. Yeni ekranı açık değilse, ekran pasif olarak karşımıza geldiyse yeni ya da F8 tuşunu kullanarak tesellüm ekranımı açıyorum. Gönderen, elimize gelen irsaliyeler üzerindeki gönderen firmayı girerek, örnek veriyorum, ben AS olarak yazdım, enterladım. Bana AS ile ilgili bütün müşterileri sıralı sıralı bir şekilde karşıma getirdi. Buranın içerisinden uygun firmayı bularak enterladım takdirde seçimi gerçekleştiriyorum. Enterladıktan sonra direktmen alıcı kısmına geçtim. Yine aynı şekilde bu sefer de AD ile başlayan alıcı firmaları seçeyim. Buradan Adak Ticaret, Ramazan Ada firmasını seçelim. Enter'ı alıcıyı da seçimi gerçekleştirdikten sonra adet kısmı, miktar kısmına iniyor kursörümüz. 2. Birim, koli mi, adet mi, içeriğini belirtiyoruz. Kap, kasa. Buradan istediğiniz gibi siz bunları çoğaltabiliyorsunuz. Kullanıcı kendi istediği gibi çoğaltabiliyor. Kasa olarak yapalım. Varsa kilogram değeri 1500 kilo diyelim. Çarpan. Buradaki çarpan birim fiyatın kilo hesaplamasını sağlamaktadır. Eğer çarpan işareti yoksa birim fiyatı miktarla çarparak tutarı hesaplayacaktır. Mamul adımız, gelen malın içeriği, merdiven, metal kasa. Metal kasa olarak seçelim. 2 YTL olarak seçtim. 4 milyon olarak hesapladım. Miktarla çarptım. Eğer benim burada çarpanı işaretini vermiş olsaydım miktarı, birim tutarı kilogramla hesaplayarak işleme devam edecektim. Çarpanı kaldırıyorum. Gelen irsaliyenin numarasını giriyorum. Arama kriterlerimde bu müşteri irsaliye numarası mümkün olduğu için girersek aramadan daha çabuk ulaşabiliyoruz. Enter ile ilerliyorum burada her zaman için. Alt satıra indim. Varsa ikinci bir satır, onu giriyorum.
İkinci ürünümüzde 3 kap olarak girelim. Kilo vermeyelim. Ya da kilo verelim bunu. Kilo hesaplaması yapalım. 1000 kilo dedim. Çarpan değerini veriyorum. Kalıp olarak yapalım. 0,06. Hesaplamayı kilogramla çarparak tutarı hesapladım. İrsal numarası aynı. Enter ile ilerliyorum yine. Üçüncü satıra indim. Eğer gireceğim başka bir satır söz konusuysa devam ediyorum. Eğer yoksa enterladığım takdirde direkt ödeme tipine inecektir. Ödeme tipini space tuşuyla açabiliyorum menüyü. Peşin ödeme, ücret alıcı, bedelsiz. Peşin ödeme olarak yaptım. Şurada fatura kime kesileceği firmayı yazmaktadır. Peşin ödeme yaptığım için Aspaş gıda kimyevi maddelere faturanın kesileceğini bana göstermekte şu an. Şu an benim açmış olduğum tesellüm 16.001 gönderen şubem burada yazıyor 16.001 Bursa'dan Balıkesir'e, zaten varış şubem Balıkesir olarak karşıma geldi. Müşterinin şube koduna göre varış şubesi de ona otomatik olarak eşdeğer gelmektedir. Şu an E tipi üzerindeyim. Enter ile yine ilerliyorum her zaman için. Açıklama varsa herhangi bir açıklamamız elden teslim alınacaktır şeklinde diye bir açıklama gireyim. Bu zaten tesellüm yazdırmak istediğimizde tesellüm üzerinde bunun çıktığı da görebiliyoruz. Enter ilerliyorum. Emanet no. Emanet no'nun açıklamasını şöyle yapayım. Kısaca CTRL tuşuyla üzerindeyken CTRL tuşunu kullanarak içine girebiliyoruz. Emanet no bize bu malı ara bir nakliyeci getirdiyse buradan girerek onun da ödemesini buradan belirtiyorum. Eğer yoksa zaten hiçbir şekilde girmeme de gerek yoktur. Şu andan itibaren fiş girişim bitmiştir. F10 tuşunu kullanarak hem kayıt altına alıyorum hem yazdırıyorum. Ve yeni kayıt ekranı karşıma yeniden geliyor. Bir numara tesellüm numaram 22'de 23'e geçti. Son yazmış olduğum gönderen firma karşımda duruyor. İstersem direkt ben şuradan gönderen sil butonu kullanabilirim. Ya da şu an zaten tamamen seçili olduğu için ünvan delete tuşunu kullanarak da silebilirim. <clears throat> Şuradaki kısa yolların amacını size göstereyim. İçerikten kastımız gönderenle ilgili zaten bu alandaki kısa yollarım. İçerik dediğim takdirde direkt gıda Aspaş, gıda kimyevi maddeler pazarlaması müşteri kartı karşıma geliyor. Burada gerekli değişiklikleri yapıp kayıt altına aldıktan sonra yeni bilgilerle birlikte kullanabiliyorum. Eğer alıcı firmam şurada gönderen sil butonunu da kullanabilirim. Direkt ben boşaltır gönderen alanımı. Şöyle AD yapalım. Buradan gönderen bilgiden Asbaş gıda kimyevi maddelerini göstereyim. Gönderen bilgiyi tıkladığım takdirde asbaş gıda kimyevi maddelerden daha önceki tarihlere ait alıcısı hangisi olursa olsun göndermiş olduğu malların içeriğini görebiliyorum. Tesellümlerin kayıtları burada karşımda geliyor zaten. İşte tarih, tesellüm numarası, alıcı firma. Şu an benim girmiş olduğum bir önceki tesellüm fişinin bilgilerini buradan görebiliyorum kısaca. Ve müşteriye buradan geri dönüş yapabiliyorum. İçeriği, adedi, miktarı, fiyatı, hangi toplu taşıma irsalesiyle çıktığı, ödeme tipi şeklindeki bilgilere buradan kısaca ulaşabiliyorum. Aynı şekilde alıcı için de geçerli burada kısa yol tuşlarımız vardır. Şube alıcı bilgi de bunun tam tersini olarak düşünebiliriz. Bu asbaş gıda kimyevi maddelerine gönderilen ürünlerin içeriğini buradan görebiliyorum. Yine aynı şekilde şube gönderen alıcı arasında kıyas yapıyor. İki firma arasında kıyas yaparak, karşılaştırma yaparak karşıma getiriyor gelen mallarını. Şu an ben ikinci bir tesellümü açmaya çalışıyorum. Alıcı firmamı yazdığımda bana şube müşteri şubesiyle uyumsuzluk var, değiştirelim mi? Buradaki gaye bir önceki açmış olduğum şubenin alıcının müşteri şubesi 10.001 yani Balıkesir'de. Şu anki benim seçmiş olduğum firma Balıkesir'e ait bir firma değil. O yüzden dolayı evet diyorum ve varış şubem direktmen 35.001 İzmir olarak değişti. 35.001 benim yapacağım toplu taşımamda buna göre karşıma gelecektir bu açmış olacağım fişler. İkinci bir fiş daha açalım. 4 koli diyelim. Makine diyelim. İstersen buradan birim fiyatı yazmadan da geçebilirim. Direkt tutarı da yazarak devam edebilirim. Ya da birimi hesaplayacaksam 25 lira dedim. Direktmen birimi adetle çarparak hesap tutarı yazıyor. Yine aynı şekilde irsaliye numaram. Mümkünse yazmakta yarar var. İkinci bir satır gireceksem giriyorum. Girmeyeceksem Enter'la devam ediyorum. Enter'ladım. Devam ettim. Ödeme tipi ücret alıcı şeklinde geldi. <clears throat> Şu andan itibaren istersem yine F10 tuşunu kullanarak yazdırabilirim. Ama girmek istediğiniz değerler söz konusuysa devam ediyorum. Açıklama. Emanet tutar. Emanet tutarının açıklamasını da yapmıştım zaten. F10 dedim. Bu fişimi de açmış oldum. Yine yeni kayıt ekranı karşıma geliyor. Artan bir numara şeklinde devam ediyor. 23, 24, 25 şeklinde. Yazıcıdaki evrak tesellüm numarasıyla benim buradaki tesellüm numaramın eşdeğer bir şekilde takibi söz konusu. Numara şaşması olursa bilgilere ulaşmamız, geriye dönük bilgilere ulaşmamızda sıkıntı çekeriz. O yüzden dolayı eşdeğer bir numara şeklinde devam etmek zorundadır.